Sevgili izleyiciler, iki Ezgi az sonra jürinin karşısına geçecek. Gecenin sonunda ikisinden biriyle vedalaşacağız. Hangisi olduğunu henüz bilmiyoruz. En güzel halleriyle gelecekler. Şimdilik 10 binlik yarışın son iki performansındayız. Sıradaki yarışmacımız Özden Cerrahoğlu. Hoş geldin Özden.
Hoş buldum.
Nasıl bir partidesin?
Nasıl bir partideyim? Harry Potter'da öğretmenmişim. Öyle öğrencilerin yıl sonu partisini yapıyoruz.
Peki gel bakalım. Nurcan.
Ben senin maskeni çok beğendim. Gerçekten çok güzel. Şu yandan gelen zincirler.
Ve
Yani şu olay da güzel ama sadece komple siyah olmasaymış. Biraz sade geldi. Ya bir pelerin belki eksiktir. Aynen, pelerin olsaydı daha bir tamamlardı seni. Bir de eldivenlerini çok beğenmedim bu haline. Sade olsaymış daha güzel olacakmış.
Teşekkürler.
Sinem.
Ben de çok beğendim seni. Yalnız diğer gözün de kapalı olmasını istedim. Onun haricinde fiziğin çok güzel ve çok güzel gözüküyorsun.
Teşekkürler.
Gülşah.
Ben de maskeni çok beğendim. Değişik, güzel. Belki evet tanınma açısından evet daha kapalı olabilirdi Özden. Sadece eldivenlerini buraya taktığın şey, hani yapmak istediğin şey biraz belki kel kaldı. Daha farklı şeyler de olabilirdi. Eldivenle buraya taktığını beğenmedim bir tek ama maskeni çok beğendim.
Teşekkürler.
Çiğdem son yorum.
Özlem, ben de senin maskeni kendin yaptın herhalde.
Hayır.
Yapmadın mı? Sen yapmışsındır diye.
Gülşah'la aynı yere yaptırdık. Mimar Sinan'da hoca olan birisi var. O yaptı.
Anladım, ben sen kendin yapıyorsun ya genelde, öyle düşündüm. Maske olarak çok güzel ama gecenin sonuna kaldığın için jüriden duyduğumuz yorumlarda hani artık zihnimizde hani acaba bizden farklı mısın değil misin? Çok ekstra bir farklılığın yok, sen de siyahsın. Yani bilemedim ben ama maskeni ben çok beğendim aslında.
Teşekkürler Çiğdem.
Hazır mısın?
Hazırım. Teşekkür ederim.
Geçebilirsin.
Hoş geldin Özden.
Hoş buldum.
Neyin var senin bugün?
Sormayın.
Şahsi bir şey mi? Peki sormayalım. Evet. Şimdi ayakkabıların da çok kısa boyluymuş.
Değil mi?
<laughs> Senin ne ihtiyacın var ona? Fidan gibi boyun var anacığım.
Ya, galalarda giyiyorum.
Kafan güzel olmuş, beğendim ben senin kafanı. Fakat kafandan sonrası olmadı. Şöyle ki keşke o tight tulumun üstünde başka bir oyun yapsaydın. Kemer etek gibi bir şey, yani bir şey istiyor. Niye biliyor musun? Bacak boyun zaten senin doğuştan uzunsun. Üst bedenin bir ellerini açar mısın canım? Evet. Yani orada başka bir şey istiyordum ben. O eldivenlerin de böyle tek başına güzel de artık onun altında bunları istemedim.
Hı hı.
Ama ben senin maskeni beğendim. 8.
Teşekkürler.
Yine tulum. Masken çok güzel, onun dışında beğenmedim.
Teşekkürler.
Ben maskeni beğendim ama hakikaten 6 dakikası hiç uymadı. Daha hiç kimse böyle kabarık elbise gelmedi, bir şey yapmadı.
Çünkü öyle gelmeyelim diye konuştuk.
Ama herkes başka bir şey yapmaya çalıştı ve herkes hakikaten çok yanlış ve yani hatalı geldiniz. Yani maskeden hariç ben de çok fazla bir şey söylemem. Ama tekrar maskenin yüzünden 7 veriyorum.
Teşekkürler.
Özden, kafan yılbaşında gelen çiçekler vardır ya, çiçek sepeti gibisin kafana şöyle bir baktığım zaman.
Hocam.
Kötü olarak söylemedim, hoşuma gitti. Bir de orada otururken hiç altını falan görmediğim zaman gene dedim bu kız çok seviyor. Bir uzak doğulu havası, bir uzak doğu esintisi vardı. Oradan gene esinlenmiş olabilir. Sen çok seversin biliyorsun. Japon kıyafetlerini, Çin kıyafetlerini onları hep modernize edip giyersin. Eğer o ayakkabıyı görmeseydim, eğer o kolundaki eldivenleri kapat arkanı görmeseydim, farklı bir ayakkabıyla seni böyle görseydim çok yüksek puan alırdın. Yine çok düşük puan almıyorsun. Ben şöyle baktığım zaman hoşuma da gidiyorsun ve bir partide de sana bakar mıyım?
Hı hı.
Bakarım. 8.
Teşekkür ederim hocam. Teşekkürler.
Ve gecenin son performansı Maskeler Geçidi'nin sonundayız. Gecenin başına eleme potasından sekerek yarışa geri dönen yarışmacımızda sıra. Sinem Mumaş podyumda.